Merhaba, bugün sizlerle Note Cosmetics'in yeni çıkartmış olduğu Marble Blush'lardan, Baked Blush'lardan Pink Aura rengini deneyeceğiz. Şöyle totalde 4 rengi var. Elimin üzerinde denediğimde ürünün biraz daha böyle aydınlatıcı bazlı olduğunu gördüm ama bu bir ilk izlenim olacak. Yüzümde ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl duracak. Şöyle açılı bir fırçayla aldım. Görünümleri çok güzel. Evet, yani tahmin ettiğim gibi ben de allıktan ziyade pembe bir aydınlatıcı gibi durdu. Aslında görsellerinde daha koyu ve böyle nasıl diyeyim, lila gül kurusu gibi bir ton gibi gözüküyordu ama bu allık gibi olmamış bence. Bir koyu rengi daha vardı, beğenseydim <laughs> tam rengini verseydi onu alacaktım ama hayır. Şöyle bir fırçayla denemek istiyorum ben. Bakın bayağı aldım. Yani ancak çok çok açık renkliyseniz, beyaz tenliyseniz içindeki lilalık, pembelik belli olacaktır. Öbür türlü koyu ciltlerde böyle bu tonlarda bir ışıltılı aydınlatıcı görevi görecek bence. Keşke göründüğü gibi olsaymış ama dediğim gibi bunu ben allık değil de ancak aydınlatıcı şeklinde kullanabilirim. Yine de beğendiyseniz ve değerlendirmek isterseniz tabii ki karar sizin.